Memoli'nin dünyasına hoş geldiniz. Bugün yolculuğumuzun ikinci gününe başlıyoruz. Güzel köyümüzde, şirin köyümüzde kalktık. Hava kapalı. Yağmurlu gösteriyordu zaten. İnşallah yağmaz. Dün sıcaklıktan o kadar 40 derecenin üstündeki sıcaklıktan sonra bugün iyi gelecek inşallah. Böyle serin ama yağmur <laughs> yağarsa kötü tabii, sıkıntılı. Kahvaltıya geçtik. Meşhur Fransız kahvaltısına gösterelim. Meşhur, hiçbir şey yok içinde gördüğünüz gibi. Yani burada bir kruvasanımız var. Çay, sonra reçel, tereyağı. Bu kadar işte.
Portakal suyu da istedik geliyor.
Portakal suyu geliyormuş. Yusuf nasılsın?
Bomba gibiyim. Aynen. Dünkü gibi. 200 kilometre yapmaya hazır.
<laughs> Yok canım, o kadar değil artık.
Et bon appétit.
Bugün merci madame, merci.
Mesela.
Bugün 100, 110 yaparsak iyi gibi geliyor. 100'ü geçtiğimiz her kilometre iyi gibi geliyor. Bakacağız, göreceğiz. Bugün yola çıkmadan size kaldığımız yeri göstereyim. Dün yorgunluktan çok fazla görememiştik. Teyzenin bir küçük bahçesi var. Yukarıya doğru bahçe gidiyor. 5 dönüm bahçesi varmış. Ağaçların olduğu yeri, yukarılar falan hepsi kaldığımız yerin. Burası işte hobi bahçesi. Bu arada teyze 82 yaşında. Hazırlanıyoruz. Birazdan çıkacağız. Saat 9'a geliyor. Bugün geç çıkıyoruz. Çünkü sabah kahvaltıyı 8'de verdi. Yani siz kahvaltı yok diyeceksiniz. Ben de öyle diyorum ama kahvaltı bir şeyler. Güzel köyümüzü terk ediyoruz. Buraya gelinir bir daha yani, öyle sırf kalmaya, böyle gezmeye. Çok güzelmiş. Nasıl mıyız? Tabii dünkü gibi değiliz. Yani kas ağrılarımız var. Biraz zorluyor sabah sabah ilk çıkışımızda da. Bakacağız ne kadar dayanabileceğiz, nereye kadar dayanabileceğiz bilmiyoruz.
Ormanın içine girince rüzgar azaldı çok şükür. Çok fazla hissetmiyoruz. Ama nemli bir hava var. Yusuf nasıl gidiyor?
Bomba gibiyim diyemeyeceğim.
<laughs>
Zor yol gidiyor. Zaman geçmiyor.
Ama açılacağımızı düşünüyorum ben ya. Bugün kendimi daha iyi hissediyorum. Arkadaşlar zorlanıyoruz. Ama yani şu güzelliğe bakar mısınız? İnsan o kadar mutlu oluyor ki. Anlat. Ta ileriyi görüyor musunuz bilmiyorum ama uzun ince bir yol. Böyle bayağı gideceğiz yani ormanın içinde. Sırf bisiklet yolunda. Ya çok güzel ya. İnşallah sizler de böyle şeyler yaparsınız. Nasip olur, imkanınız olur, fırsatınız olur. Yani yapın yani. Herkesin yapmasını isterim. Küçük bir köyden geçiyoruz. Çok tatlı bir yer burası da belli. Pazar sabahı. Sokaklarda kimse yok. Terk edilmiş köy gibi, şehir gibi. Genellikle böyle oluyor yani. Burada
Kilisede belki ayin görürüz.
Yani kilisede ayin var mıdır? Pazar sabahı olabilir tabi. Ama çok dikkatimi çekmiyor benim. Kilisenin önünde şadırvan gördü. Yusuf dayanamıyor herhalde. Nemli terledik. Atlayacak mı Yusuf yoksa? Bak. Köy kilisesini görelim dedi. Bakalım şöyle hafif kim var, kim yok, ne var. Kimse yok. Evet. Kimse yok. Yatıyorlar bunlar da tembeller herhalde. Bunlar da dini imanı bırakmışlar. Pazar günü sabahı kimse yok. Papaz da yok. Merci, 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 au revoir. Dayıyla biraz muhabbet ettik. Yani bize cesaret veriyor. Nereden geliyorsunuz falan diye söyledi. Nerede yemek yiyeceğiniz diye sordu. Düşünüyor bize. 20 kilometre ileride yiyebilirsiniz dedi. Tekrar bizi ormana çıkartacak herhalde. Biraz önce çok güzeldi. Yani biraz önce gördüğümüz orman içinden bir 10 kilometre falan geldik. Ufak bir köy. Şimdi büyük ihtimalle tekrar ormana çıkartacak. Rüzgar biraz sıkıntı. Onu da idare ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Şehri hemen çıktık. Hemen tekrar orman yoluna düşürdü. Harika ya, bayılıyorum. Bakalım burada ayin var mı? Papaz var mı? Burası işlek bir yer. Ay işte insanlar var içeride.
Yusuf saflarda hemen yerini aldı. Bugün toplamda 50 kilometre oldu şu anda. Dünle beraber de 210 kilometre yapmışız. Hava yağmur yağmıyor. Bu çok güzel bir şey. Yani hafif rüzgar var ama böyle dar yerlerden geçtiğimiz zaman tabii rüzgarı fazla hissetmiyoruz. Açık alanlarda hissediyoruz. Hava nemli ve şu anda 25 derece, 25,5 derece sıcaklık var. Köprüden geçiyoruz aktarma yeri. Buraları tabii bilmiyoruz biz. İlk defa geliyoruz.
Arkadaşlar süper bir manzara var burada.
Manzara.
<laughs> Manzara çok güzel.
Oh.
Derken sizinle paylaşalım diye az kalsın memoriyi kaybediyoruz.
Evet. Evet.
<laughs> Düştü.
Ya çok kötü düştüm. Yani dedim burayı çekelim diye. Kolum falan, kolum kanıyor mu? Bir şey var mı kolumda?
Ne var ki düşüşü çekemedik. Kusura bakmayın.
Ah. Oh. Kolum.
Bisiklete bir şey olmadı inşallah.
Of, yorulmuştum zaten şöyle. Oh. Ah.
Ya uzanayım uzanayım deyip duruyor yine.
Evet, haşatım çıktı. Kolum yaralandı. Oh.
Olur olur böyle şeyler. Tecrübe.
Tecrübe, evet. Güzel manzarayı çekeceğiz diye ufak bir kaza geçirdik. Ama şükür bir şey yok. Hafif bir kolum ağrıyor. Burada da küçük tekneler varmış. Burası bisiklet yolu ama biraz VTT bisikletlerine uygun. Tamamen ormanın içinde. Enteresan bir yer tabii. Böyle devam ediyoruz. Yani böyle inmeli çıkmalı. Teyze bizi durdurdu. Bonjour.
La région Centre-Val de Loire et Pays de la Loire et la Loire à vélo, qui fait une enquête, c'est tous les 2 ou 3 ans.
Oui. Havayla.
Vous êtes quoi, espagnol?
Oui. Non, non, je suis turc.
Turc?
Ouais, <laughs> c'est pas espagnol.
Ah bon non, mais parce que j'ai pas reconnu l'accent turc, c'est pour ça.
Ah, <laughs> ok.
<laughs>
Teyze başka gelenleri de durdurdu. Anket yapıyorlar. Bu bisiklet yolunu kullananları böyle durduruyorlar, anket yapıyorlar daha güzelleştirmek için. Teyze de 3 kere İstanbul'a gitmiş. Türkiye'ye gitmiş daha doğrusu. Bir İstanbul'a gitmiş, bir İzmir, Antalya o taraflara gitmiş. Kapadokya'ya gitmiş. Ondan konuştuk biraz. Anketimizi bitirdik. Tekrar yola düştük. Yusuf, böyle değişik sorular var mıydı? 40 tane soru vardı böyle dikkatini çeken.
Daha fazla hizmet verebilmek için yaptıkları bir anket. Daha geldiğinizde inşallah bunları yapmış olacaklar. İşte daha çok su yerleri koymak, daha asfaltları mesela çoğaltmak. Ne kadar para harcadığımızı çok sordular. Çünkü soru da tekrarlandı. Herhalde yatırım yapacaklar. Değer mi değmez mi ona bak.
Kahve molası verdik.
Haşatım çıktı, gidemiyorum artık. Dedik bir kahve içelim, bir su. Suyumuz bitmişti, su aldık. Güzel bir yermiş burası da. Bahçe gibi yani, ağaçların altında. Bu şekilde böyle bir şey. Ablaya da suyumuzu doldurabilir misiniz dedik. Suyumuzu doldurdu, teşekkür ettik. Merci madame. Hafif yağmur başladı. Ama devam ediyoruz. Nehrin karşı tarafına geçiriyor bisiklet yolu. Haşatım çıktı, haşat. Çok şiddetli bir rüzgar var karşımızdan esen. Hızımız 15'e kadar düştü. Kendimi bırakasım var şimdi şuraya. Şu rüzgar bir de arkamızdan esse ne olur? Rüzgar bile karşımızdan esiyor. Herkes karşımızda arkadaş. Bir de arkamızda olan birileri olsun. Yanımızda olan birileri olsun. Şu anda toplamda dünle beraber 250 kilometre oldu. Anje'ye de herhalde bir 15-16 kilometremiz kaldı. Ama yorgunluk, rüzgar, hızımız çok düştü. Nereye iniyoruz? Pul bitti gibi. Yanlış geldik deme, döneceğiz deme. Dönemem ben yani.
Karşıya geçiliyor.
Atarım kendimi. Aha işte. Enteresan bir yer. Şunu alalım geçelim işte.
Geçiliyor mu yoksa?
He?
Geçiliyor mu yoksa? Geçebilir.
Evet.
Neyi iş yapacağız?
Çekeceğiz.
Ha, bir tarafını çekiyoruz. Lan bunu
Bundan mı geçecekmişiz? Allah Allah. Oraya koyacağız. Oradan zinciri o mu çekecek? Kim çekecek karşıdan ama? Ha, biz zinciri böyle çekeceğiz. Oo, enteresan. Yoksa bir yere gitmezdim ha. Oraya nasıl şey yapacağız? Dal Yusuf dal, atlıyor. Aha burada zincir var. Zincirin ucu burada aha. Burada solda Yusuf, görmüyorsun. Bak şu zinciri çek. Buraya yaklaştıracağım. Bineceğiz, sonra zinciri asılacağız. Karşıya geçeceğiz herhalde. Ha? Voilà. Bonjour. Dur.
C'était la surprise.
Oui, c'est bon.
Yes, power.
Oui, c'est intéressant.
Ah, intéressant. Oui.
İki kişi de geldi. Bir karı koca, diğerler. Böyle manzara böyle.
Ah,
Enteresan bir yer yapmışlar. Yani böyle kendini çekiyor. Dayı çekiyor. Bizi öldü.
Değişik bir tecrübeydi. Güzel bir şey yapmışlar. Çünkü yol bitti dedik, ne yapacağız dedik. Ama düşünmüşler. Rüzgarı görüyor musunuz? Yani bu rüzgarda ilerliyoruz. Aşırı derecede bir rüzgar var. Gitmiyor artık. Burada Angers şehri. Merkezine doğru gidiyoruz herhalde. Teyzemize hafiften geçelim. Yavaş ilerliyor. Yemek için mola verdik. Rejimi unuttuk artık. Takoz yiyoruz. Gerçekten bunun ismi takoz. Bizim lavaş ekmeğinin içine değişik ürünler koyuyorlar. Ne? Kıyma, tavuk, ondan sonra böyle bir şey yani. Normalde iki kişi de doyar da artık biz abarttık yani bugün. Tavuk koyuyorlar, kıyma koyuyorlar, kordon bleu, nugget, böyle değişik iki tane seçeneğin oluyor. Patates kızartması var. Bazen üç de oluyor seçenek olarak. İçine patates kızartması, sos, bir de kaşar var veya işte peynir var. O şekilde seçebiliyorsunuz. Artık rejimi falan unuttuk. Yapacak bir şey yok. Yiyeceğiz yani. Enerjimiz bitti. Belki bu bir faydası olur diye yiyeceğiz. Bakalım bu bizi düşürecek mi yoksa enerji mi verecek onu da bilmiyoruz. Paylaşırız artık. Oldu, bize afiyet olsun. 15 kilometremiz falan kaldı aşağı yukarı. İyi gidiyor yani. Yemekten sonra biraz rahatladık. Ben rahatladım en azından. Karşıya geçeceğiz. Burada da suyun üstünde bir köprü var. Güzelmiş burası da. Böyle ağaçların arasında. Böyle devam ediyoruz. Çok güzel ya. Bir de insanın karnı tok olunca daha da güzel diye fark ediyormuş. Oo, şuraya bak. Yusuf çok güzelmiş burası ya. Güzel orman devam ediyor. Bonjour. Bonjour. Bayağı uzun. Şu anda sonunu göremiyorum. Düpdüz. Zevkli. Olağanüstü. Harikulade. Harikuladenin fevkinde. Yusuf ben böyle 30-40 kilometre gidermişim ya. Karnım da doydu. Yetişemiyorsun, arkada kaldın.
Nasıl?
Doğru diyorsun.
Enerjiyi aldım ben ya. Bir de ortam çok güzel. O da psikolojik destek veriyor. Hava da serin. Daha ne olsun, bitmesin ya. Otele kadar böyle gidelim. O zaman durmam bak. Sen de arkadan nal toplarsın. Nal toplarsın, nal. <laughs> Adam şekeri götürüyordu, enerjileri almış. Karnım aç, şeker yemeyeceğim, hamur yemeyeceğim diye. Haşatım çıkmış yani. Sonra gelemiyorum, bilmem şöyle böyle. Hadi gel yetiş bakalım. Son 5 kilometremiz kaldı. İyi gidiyoruz yani. Ben rahatladım yani gerçekten. Yani o takoz mukoz diyorduk ama iyi geldi. Ne oldu, çıkamıyorsun arkadaş?
İzin verme. İzin verme. Beni kimse geçemez.
Hadi bakalım. Bir sol yapayım seni.
Hiç kimse geçemez.
Bir selektör.
Bisiklet kullanacaksın. Bak tam safhadayken attıracaksın. Aman! Aman! Ne oluyoruz? Kebap yaradı.
Yaradı takoz. Takoz adama takoz gider. Tepe aşağı. Şu anda 35 kilometre hızla gidiyoruz. Çok güzel. Oo! Oo, tepe çıkacağız. Yusuf, yerim seni burada. Hiç acımam. Takozu yedim. Hadi bakalım. Biraz bahane gibi olacak da vitesi değiştirirken geçti zaten. Ama geçti. Tebrikler. Burada kalacağız. Güzel bir bağ evi gibi. Köy evi. Bonsoir madame. Ça va, vous allez bien? <laughs> Ouais.
Avec une belle journée où on respire, où on peut être dehors.
Oui, il fait pas chaud.
Ouais.
Parfait.
Ça, c'est cool, là.
Aujourd'hui, il fait bon.
Ouais. Pour faire du vélo aussi, il fait bon.
Ouais.
Ah.
<laughs> Hier, c'est très chaud, mais aujourd'hui, ça va.
Ben, aujourd'hui, c'est super.
Ouais, c'est super.
Voilà. Bon, alors j'ai ouvert le garage pour que vous rangiez vos vélos.
Bon. Oui, c'est super, merci.
Au moins que vous les retrouviez demain matin.
Oui. Du coup, il n'y a pas besoin de les attacher.
Bisikletlerimizi garaja park edeceğiz.
Kalacağımız yer burası. Böyle. İki tane yatağı var. Büyük ihtimalle çocuklarının odasıydı. Çocuklar gidince kiralıyorlar. Biz de böyle yerlerde kalmayı seviyoruz. Bahçesi böyle. Öbür taraf tarla. Orada tavuklar var. Horoz var mıdır? Sabah bizi uyandırır mı onu bilmiyoruz. Otelimize geldik. Gördüğünüz gibi haşatımız çıktı. Konuşmaya dermanımız kalmadı. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın neler yaşayacağız hep beraber görürüz umarım. Yolumuz az kaldı ama biz de bittik 2 gün üst üste. Yarın normalde hedefimize ulaşmak istiyoruz. Saat kaçta ulaşırız, nasıl ulaşırız, hava nasıl olur tam bilmiyoruz. Ne maceralar yaşarız, onlar da bilmiyoruz. Hepsini beraber göreceğiz. Bu videoyu izleyen, abone olan, bildirimlerini açan herkesin her şeyi gönlünce olsun. Sağlıcakla kalın.